Buradaki ana konulardan biri şu. Ana konuda insanlar, burada Türkçesi yazdığı için söyledim. Buradaki en önemli konu görsel zeka. Bu kuramda, bu doğru bir kuram ama bu ikiye ayrılıyor. Bunlar bir yetenekleri olabilir. İkincisi ilgisi olabilir. O yüzden ana konulardan biri yeteneğin mi var, ilgin mi var? Bunun çıkartılıyor olması gerekiyor. En büyük karıştırılan konulardan biri bu kariyer anlamında. Örneğin hiç sosyal zekası olmayabilir ya da dil becerisi hiç olmayabilir ama ilgisi dil becerisine göredir. Eğer ki en mükemmel en mükemmel konum ne? Hem ilginin hem yeteneğinin olması. O zaman müthiş iş çıkartabiliyor. O yüzden şimdi bu anlamda o yüzden bunu çok iyi anlamak, değerlendirmek gerekiyor. Bakın, o yüzden bir insan buna göre değerlendirildiğinde, şekilselleştirdiğimizde kabiliyet alanı, aynı konunun ihtisaslaşması, becerileri ve ilgi alanları ayrı olabilir. Bu anlamda eğer dördü de birden oluşursa ne oluyor? Leonardo da Vinci gibi adam çıkıyor. Ne çıkıyor? Sina, İbn Sina gibi adam çıkıyor. O yüzden mükemmeli yakalayabilmek için, yaşam boyu kaliteyi oluşturabilmek için, mutluluğu yetiştirebilmek için bu anlamda en önemli konulardan biri bu. Yani hepsinin birden birlikte başlayarak yapılabilecek önemli bir alanı oluşturuyor olmak gerekiyor. Bu çok önemli konulardan biri.